Yenigün TV'den herkese merhaba. Ben Aslı Coşar. Spor gündemindeki tüm gelişmeleri sizler için derledik. Göztepe 2 yıl aranın ardından Süper Lig'de. İlk hafta Antalyaspor ile berabere kalan Göz-Göz, yarın akşam Fenerbahçe'yi evinde ağırlayacak. İzmir'in Süper Lig hasretine son veren Göztepe, yarın Gürsel Aksel Stadında saat 21.45'te Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Bu kritik maçı hakem Kadir Sağlam yönetecek. Ev sahibi Göztepe'de sakatlığı süren yeni transferlerden Japon orta saha Kuyru Matsuki mücadelede forma giyemeyecek. Yarın tüm tribünler dolu olacak ve futbol severler stadı tıklım tıklım dolduracak. Futbolculuk kariyerinde Fenerbahçe'de top koşturan Stoilov, 1992-1993 sezonunda sarı lacivertli formayı giydi. Başarılı teknik adam futbolcu olarak görev yaptığı kulübe yarın teknik adam olarak rakip olacak. İzmir'i 2. Lig'de temsil edecek olan Menemen FK'nın yeni teknik patronu Burhanettin Basatemur sezon öncesi çok iddialı konuştu. Teknik adam, ses getirecek bir ekip olduk, lige damga vuracağız dedi. TFF 2. Lig'de İzmir'i temsil edecek olan Menemen Futbol Kulübü'nde yeni sezon hazırlıkları son hız devam ediyor. Sarı lacivertli ekibin teknik direktörü Burhanettin Basatemur, yeni ve iyi bir takım olduk. Oyuncularım hazırlık döneminde ortaya koyduğu performansla göz doldurdu. Takımdan çok memnunum. Şimdi isteğimiz oyun sistemini daha da yukarı çekmek için çalışmak. Bu sezon ses getirecek bir Menemen FK sahada olacak. Lige damga vuracağız dedi. Karşıyaka Spor Kulübü Başkanı İlker Ergüllü, yeni sezon öncesi futbol, basketbol ve voleybolla ilgili önemli açıklamalar yaptı. Başkan İlker Ergüllü, doğru yolda ilerliyoruz. Panik yok. Basketbol ve voleybolda takımlar tamam. Futbola 3 önemli takviye daha yapacağız dedi. Karşıyaka Spor Kulübü'nün lokomotif branşları futbol, basketbol ve voleybol hakkında konuşan Başkan İlker Ergüllü, zorlu sezonlar öncesi önemli açıklamalar yaptı. Basketbol ve voleybolda takımların tamamlandığını söyleyen Başkan Ergüllü, futbolda da 3 takviye yapacaklarını belirtti. Ergüllü, futbolda emin adımlarla ilerliyoruz. Stoper, 8 numara ve 10 numara pozisyonlarına takviyeler yapacağız. O bölgeler için temasta olduğumuz oyuncular var. Görüştüğümüz isimleri de takıma katmak için çalışmalarımız devam ediyor. Tüm branşlarda iyi takım kurduk. Bende panik yok ifadelerini kullandı.
Altay şok bir iddia ile çalkalanıyor. Siyah beyazlı kulüpte para karşılığı altyapıdaki genç oyunculara lisans çıkarıldığı öne sürüldü. Bazı veliler çocuklarımızın haklarını yedirmeyiz diyerek isyan etti. Başlıyorum. Altay'da altyapıda forma giyen bazı oyuncuların para karşılığında profesyonel yapıldığı iddia edildi. Siyah beyazlı kulübün genç takımlarında forma giyen bazı oyuncuların velileri, kulübün profesyonel sözleşme imzalamak için bazı ailelerden para aldığını ileri sürdü. Altyapıda az süre almasına rağmen iki genç oyuncunun para karşılığı profesyonel yapılıp başka kulüplere kiralandığı belirtildi. Altaylı bir veli, "Bizim çocuklar hak ettikleri yerde profesyonel yapılmıyor. Eski bir yöneticinin oğlu ve maddi durumu iyi olan bir ailenin oğlu profesyonel yapıldı. Kulüpten çocuklarımızı da alamıyoruz. Yetiştirme bedeli istiyorlar" dedi. Fenerbahçe yarın Göztepe ile deplasmanda karşılaşacak. İzmir'deki mücadelede kadro değişiyor. Cezalı olan Mert Hakan'ın yerine İrfan Can Kahveci forma giyecek. Szymański'nin orta sahaya geçmesi beklentiler arasında. Bugün başlayacağım. Portekizli teknik adam Mourinho yarın İzmir'de oynanacak maçta kadroda değişime gidecek. Lille karşısında ilk 11'de görev yapan Mert Hakan Yandaş cezası nedeniyle oynamayacak. Diğer yandan Lille maçında sonradan oyuna giren Osayi Samuel ile En-Nesyri'nin de ilk 11'de olması bekleniyor. Son şampiyon Galatasaray'dan beklenmedik bir transfer hamlesi geldi. Sarı Kırmızılı kulüp Beşiktaş'ın eski yıldızına göz koydu. Galatasaray'da beklentilerin altında kalan Zaha'nın kısa süre içinde takımdan ayrılması bekleniyor. Sarı Kırmızılılar onun yerine flash bir ismi radarına aldı. Sarı Kırmızılı kulübün hedefinde Beşiktaş'ın eski oyuncusu George Kevin Nkoudou olduğu iddia edildi. Beşiktaş'a Antalyaspor maçı öncesi müjdeli haber geldi. Sakatlığı sebebiyle Antalyaspor maçında olup olmayacağı belli olmayan Gabriel Paulista sabah antrenmanında yer aldı. Beşiktaş'a Antalyaspor maçı öncesi müjdeli haber geldi. Sakatlığı sebebiyle Antalyaspor maçında olup olmayacağı belli olmayan Gabriel Paulista sabah antrenmanında yer aldı. Samsunspor maçında sakatlanan Gabriel Paulista takımla çalışmalara başladı. Beşiktaş'ın stoperi Antalyaspor maçında ilk 11'de görev alacak. Spor Plus'tan bu haftalık bu kadar. Haftaya çarşamba yeniden görüşmek üzere.